Cumhur Haber Ajansı'nın kıymetli izleyicileri, bugün Türk Veteriner Hekimler Birliği Konseyi Başkanı'ndayız. Ali Eroğlu'ndayız. Sayın Genel Başkan'la beraberiz. Bugün bizi misafir ettiler. Tabii yirmi sekiz Eylül'de de Dünya Kuduz Günü var. Bununla alakalı bir röportaj alacağız Sayın Başkan'dan. Başkan'a soracağız. Sizden gelen sorular var. Kuduz aşısı önemi, nasıl korunulur? Bununla alakalı bilmediklerimiz, belki de doğru bildiğimiz yanlışlar var. Sayın Başkan'dan bunların hepsini alacağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, yirmi sekiz Eylül Dünya Kuduz Günü. Önemli bir gün. Devamlı da konuşulur, tartışılır, anlatılır ama belki doğru bilinen yanlışlar var. Bunları sizden almak isteriz efendim. Oradan başlamak isteriz.
Evet, teşekkür ediyorum tekrar. Şimdi her yıl yirmi sekiz Eylül da Dünya Kuduz Günü olarak anılıyor. Bugün dolayısıyla da çeşitli etkinlikler tüm ülkelerde etkinliklerle e, kuduz hastalığının insan sağlığı ve hayvan sağlığı açısından önemi, e, kuduza karşı e, söylediğiniz gibi e, doğru bilinen yanlışlar ya da yanlış bilinen doğrular şeklinde. E, çünkü gerekli önlemler alındığı takdirde kuduz e, hastalığı kesinlikle önüne geçen bir hastalık. Kuduz yüzde doksan dokuz nokta dokuz bilimsel olarak ölüm e, yapıyor. Ancak yüzde yüz önlenebiliyor. Nasıl önlenecek? İşte Dünya Kuduz Günü dolayısıyla bir farkındalık ortaya konması amacıyla kuduz aşısının mucidi olan bin sekiz yüz doksan beş yılında kuduz hastalığına yakalanan bir genci tedavi eden Louis Pasteur'ün e, anısını, onu anma amacıyla bugün yirmi sekiz Eylül e, Dünya Kuduz Günü olarak uzun yıllardan beri bütün e, ülkelerde, yüz elliye yakın ülkede bugün hala anılıyor.
Efendim, aşıyı bulmuş, uygulanmış ve sonuç mu alınmış?
Evet.
bin sekiz yüz doksan beş.
bin sekiz yüz doksan beş zaten belirttiğiniz gibi önemli olan da o. Yani aşının mucidi. Ama bu aşıyı bir gencimizde, bir çocuğumuzda aşıyı kullanıyor ve çocuk kuduz bir hayvan tarafından ısırılan, yani etkeni kesin aldığı belli olan bir çocuğumuzu bulduğu aşıyla tedavi ediyor. O günden bugüne zaten kuduz aşısı tüm dünyada insanları koruma ve hayvanlara karşı yine e, koruyucu amaçla e, kullanılıyor e, ya da tedavi amacıyla kullanılıyor. E, yapılan araştırmalara göre e, tüm dünyada yaklaşık her yıl e, altmış binin üzerinde insan e, kuduz hastalığından maalesef hayatını kaybediyor.
Zaman zaman bizim ülkemizde de görülen bir hastalık, kuduz hastalığı. E, tabii e, ölümler, can kayıpları e, minimize edildi. Yani belki de hiç e, rastlanmıyor. Rastlanmadığı zamanlar da oluyor daha doğrusu. Ama bu şu demek, yani e, buna karşı olmayacak e, şeklinde bir algıdan ziyade biz tedbiri elden e, bırakmayacağız. Kuduz e, yine yapılan araştırmalarda e, dünyadaki kuduz vakalarının e, büyük çoğunluğu e, sahipsiz hayvanların insanları ısırmasıyla, yani köpeklerin insanları ısırmasıyla, bir de tabii yaban hayatı tarafı var. Yani bunlar söz konusu oluyor. Bunun için e, ülkemizdeki bütün evcil hayvanlar, kedi, köpek hem sahipli hem sahipsiz, hani sokak hayvanı diye tanımlanan hayvanların yılda bir kez kuduz aşısıyla aşılanması gerekiyor. İnsanlar da bir ısırık bir, ya da kuduz bir hayvanın salyasıyla falan, yani temas söz konusu olduğunda da bir sağlık kuruluşuna müracaat edip aşı programını ve diğer tedbirleri uygulamaları gerekiyor. Yanlış şeylerden bir tanesi şu, hemen söylemek istiyorum. Bir ısırmada yara olduğunda kesinlikle yaraya e, anlatacağımızın dışında bir müdahale olmamalı. Bu da şu, sabunlu suyla e, yaklaşık bir on on beş dakika orayı yıkamak gerekiyor. Kesinlikle dikiş atılması olmayacak. Yara eğer büyükse, yani dikiş gereken bir hasta şeyse, yaraysa kesinlikle dikiş atılmayacak ve ondan sonra da bir sağlık kuruluşuna müracaat edip e, tabii eğer ısıran hayvan, saldıran hayvanın müşahedeye alınması lazım. O imkan varsa on gün müşahedede tutulacak. on gün içerisinde ısıran hayvanın e, kuduzdan ölmemesi, tabiri caizse hani kudurmaması diyelim. Kudurmaz ise demek ki bu hayvan şeyi ısırmaz, e, kuduz hastalığını, virüsünü taşımıyor demektir. Aşı programı ona göre e, şekilleniyor. Ama on gün içerisinde ölme olduğunda zaten o zaman beyni falan inceleniyor hayvanın, teşhis ediliyor. Aşının tamamlanması gerekiyor. Bu e, şeyi de sağlık kuruluşlarında rahat bir şekilde insanlarımız şey yapabilir. E, zaten ülkemizde hem Sağlık Bakanlığı'nın hem Tarım Orman Bakanlığı'nın kendi merkez e, taşra teşkilatlarıyla ilgili birçok bu konuda e, önleyici tedbirleri ya da halkın bilinçlendirilmesi anlamında e, neler yapmasıyla ilgili eğitim programları, bunları biraz daha e, sıkı tutmak lazım. Yani daha fazla önem vermek lazım. Sadece kuduzda değil, kuduz zoonotik bir hastalıktır. İnsanlardan hayvanlara bulaşan hastalıklara zoonotik hastalık diyoruz. Başka hastalıklar da var. İşte ülkemizde zaman zaman biliyorsunuz Kırım, Kongo, kanamalı ateşi gözüküyor, brusella falan. Bunlar da insanlara bulaşıyor. İşte tüberküloz. Ee, Muhatabı insanlar, insanlarımız kentte ya da köyde ya da kırsalda mutlaka e, hastalıklara karşı eğitilmeli, bilgi sahibi olmalı. Ne yapacağını biz mesela bir şey söyledik geçenlerde. Yani kene işte kırsalın bir gerçeği. Bu keneyi yok etmeniz mümkün olmuyor. Ama her sene Kırım Kongo kenelerden bulaşıyor.
Evet, duyuyoruz.
Hastalığı oluyor. E, hayatını bu sene on beş vatandaşımız hayatını bu yıl e, kaybetti. E, keneyi gördüğünüzde neler yapacaksınız, nasıl hareket edeceksiniz, bunların hepsinin halkın bilinçlendirmesi. İşte Kuduz'da, bunun için Kuduz'daki slogan şudur. Kuduz yüzde doksan dokuz nokta dokuz öldürür ama yüzde yüz önlenebilir. Biz yaptığımız yayınlarda, bastırdığımız afişlerde özellikle buna vurgu yapıyoruz. Bu sene de Dünya Sağlık Örgütü, Dünya Hayvan Sağlığı Örgütü, Birleşmiş Milletler Gıda Örgütü, yine Küresel İttifak dediğimiz, Kuduza karşı Küresel İttifak dediğimiz bir örgüt tarafından her yıl bir şey, tema belirleniyor. Bu senenin teması da şimdi harekete geç, sen, ben. Bu ne demek? Yani kuduza karşı herhangi bir e, tedbirler saldırıdan önce, yani kuduz koruyucu amaçlı ya da bir saldırı, ısırma söz konusu olduğunda neler yapılmasıyla ilgili evcil hayvanları besleyen insanlarımızın sorumlulukları, belediyelerin, yerel yönetimlerin sahipsiz hayvanlarla ilgili biliyorsunuz işte barınaklar var, e, toplu yaşam yerleri şimdi İçişleri Bakanlığı tarafından Türkiye genelinde yaşam alanları oluşturuluyor. Kuduzla mücadelede kuduzun tamamen bir ülkeden eradike edilmesi anlamında her e, toplumun her katmanında insanların şeye, e, görevleri var. E, onun için e, gecikme, şimdi harekete geç kuduza karşı, sen ben, yani tüm toplum e, birlikte hareket ederse ülkemizde de e, bunu tamamen e, artık kuduz şeyini gündemden çıkarabiliriz insanlara yakalanması açısından.
Efendim bilinçlendirmeler yapılıyor, farkındalıklarla alakalı çalışmalar yapılıyor e, genel anlamda ama e, neler yapılabilir? Bu sene için saydığınız birçok e, Birleşmiş Milletler dediniz, buna benzer yerler dediniz. Ne gibi planlamalar var?
E, bir defa e, e, aşılama, birinci basamağında aşılama var. Yani bir sahipli ya da sahipsiz evcil hayvanlar her yıl aşılanacak. İki, yaban hayatı. Çünkü dön, hastalığın döngüsü yabandan şeye, köpeklere, yani bizim birlikte yaşadığımız sokaklarımızdaki ya da evlerimizdeki köpeklere kadar. Ee, tabii sahipli hayvanların e, bulaş konusu çok şey, e, yani Yok gibi bir şey diyelim. Ama sahipsiz olan hayvanlara dikkat etmek gerekiyor. Dolayısıyla aşılama da burada aşılama programlarını kesinlikle dünyada olduğu gibi, bakın Dünya Sağlık Örgütü şöyle diyor. Köpek popülasyonunun yüzde yetmişinin aşılanması kuduza karşı alınması gereken en önemli tedbirlerden bir tanesi. Rakam da vermiş yani. Popülasyonun yüzde yetmişinden fazlasının aşılanması gerekiyor.
Aşı kesin şart. Birinci.
Şart.
Evet.
İkincisi işte bir ısırık hadisesi olduğunda evcil hayvan tarafından mutlaka önce orası yıkanacak bir defa. Bir on on beş dakika sabunlu suyla yıkanacak. Demin söylediğimiz gibi herhangi bir dikiş falan bir şey söz konusu değil ve sürekli, süratli bir şekilde sağlık kuruluşuna gidecek. Ee, bir de ayrıca e, hani demin söylediğimiz yaban hayatının aşılanması meselesi var. Bu da yine Tarım Orman Bakanlığı'nın kuduzla ilgili stratejik planında da geçiyor. Özellikle riskli bölgelerdeki hayvanlar uçaktan aşı, aşı de, şey, enjekte edilmiş yiyecekler şey suretiyle, atılmak suretiyle onu alan yaban hayatı hayvanları aşıya, onlar da aşılanmış oluyor. Dolayısıyla ona oral aşılanma diyoruz. Yani yeme suretiyle aşılanıyor. Bu da çok önemli bir şey. Yani siz yüzde yüz bahsettiğimiz kedi köpek, özellikle köpekleri aşılayabilirsiniz. Ama bunların yaban hayatıyla irtibatı oluyor. O açıdan yaban hayatının da şey olması lazım. Ülkemizde bu yaban hayatı şeylerin çalışmalarına, aşılamasına, oral aşılamaya biraz daha fazla ağırlık vermek gerekiyor. Bu da e, önemli bir e, konu. Şimdi e, burada tek sağlık gündeme getiriyor. Dünya da bunu, hani sorduğumuz soruyla ilgili olarak dünya bunda neleri yapıyor, neyi tavsiye ediyor?
Evet. Önemli.
Zoonotik hastalıklara, yani hayvanlardan insanlara bulaşan hastalıklara karşı en önemli tedbiri dünya, en etkili mücadele yolunu tek sağlık uygulaması olduğunu ilan ediyor. Yaklaşık yirmi yıla yakın, yani iki bin yedide başladı bu tek sağlık. Hatta öyle şöyleydi. Tek tip, tek dünya, tek sağlık. Yani sağlık bir bütündür. İnsan, hayvan, hatta şimdi bitki, yani şeyi de oraya dahil ediliyor. E, bu üzerine çalışmalar yapılması lazım. Dünyaya baktığımızda birçok ülkede bunun icra edildiği, tek sağlığın icra edildiği yapılar var. Hastalık kontrol ve önleme merkezleri, hastalık kontrol ve korunma merkezleri. Buralarda hastalıklara karşı kovid on dokuzda bunu yaşadık. Erken uyarı sistemleriniz, o erken uyarıyla erken tanı koyacaksınız ve erken reaksiyon göstereceksiniz. Aslında tek sağlık yapılarında sistem bu şekilde.
Yani bu üç şey önemli hastalıklara karşı. Zamanında e, şeyi, uyarıyı alıp tanıyı koyacaksınız ve süratli bir şekilde de tedavi yoluna, yani reaksiyon dediğimiz tedaviye geçecek. Şimdi tek sağlık uygulamaları kuduzda da öyle, bahsettiğimiz aşılamalar falan bunlar e, korunma tedbirleridir. Yani Dünya Sağlık Örgütü hayvanların yüzde yetmişinin aşılanması ki bu önemli bir e, korunma yöntemi. Değil mi? Hayvanlara bulaşmaması açısından. Demek ki koruyucu hekimlik burada ortaya çıkıyor. İnsanların bu hastalıkla karşılaşmaması için hastalığı taşıyan, etkeni taşıyan hayvanların aşılanması insanların şeyini, sağlığını koruyacak. Şimdi dünyanın bir kabulü var. Bunu e, Dünya Sağlık Örgütü ve diğer sağlıkla ilgili zaman gündeme getiriyorlar. Korunma tedaviden hem daha etkili hem daha ekonomiktir. Hastalıktan önce az bütçelerle korunmayı gerçekleştirebilirsiniz ama hastalık olduktan sonra onun çok daha fazla bütçeleriyle hastalığın önüne geçemezsiniz. Dolayısıyla şuraya gelmek istiyorum. Kuduz da bir zoonotik hastalık. Diğer zoonotik hastalıklara karşı ki bunlar hayvanlardan insanlara geçen hastalıklar, insanlarda görülen hastalıkların yüzde altmışından daha fazla.
Ciddi bir rakam.
Ee, yine insanlarda görülen gıdaya bağlı hastalıkların yüzde doksan beşi hayvansal gıdalardan geçiyor. Her yıl tanımlanan beş hastalıktan üç tanesi zoonotik hastalık. Sağlık Bakanlığımızın elli küsür ihbara mecbur hastalık yayınlıyor Sağlık Bakanlığı. Bunun yirmi altı tanesi, yani yarısı şey, hayvanlardan insanlara bulaşıyor. Demek ki burada bulaşın önüne geçebilmek için korunma tedbirleri, yani koruyucu hekimlik öne çıkıyor. İşte burada bu tek sağlık e, uygulaması gerçekleştirildiği takdirde ki hayvan, çevre ve insan sağlığının yaşanabilir, kabul edilebilir bir seviyede olabilmesini sağlıyor tek sağlık çalışması. Biz Türk Veteriner Hekimleri Birliği olarak epey yıldan beri şunu diyoruz. Dünyadaki örnekleri olduğu gibi hastalık kontrol ve e, önleme merkezleri gibi ülkemizde de o bahsettiğimiz erken e, uyarı, erken tanı ve erken reaksiyon gösterebilecek yapıların ülkemizde oluşturulması lazım. Bunun için de doğrudan Cumhurbaşkanlığına bağlı bir hastalık kontrol ve izleme merkezi kurulacak. Tek sağlık disiplinler arası bir çalışma e, gerektiriyor. Bu disiplinler de veteriner hekimler, beşeri hekimler, gıda hijyenistleri, çevre uzmanları, yani sağlığı muhatap olan tüm meslekleri bir arada bu çalışmayı yapacaklar ve hem e, antibiyotik direncine karşı e, ne yapılması gerekiyor onu ortaya konulacak. O çalışmalar hem de zoonotik hastalıklara karşı hem hayvanların hem insanların koruması amacıyla tabii ki çevre sağlığı açısından da bu tek sağlık uygulamasını Türkiye'nin yapısal olarak geçmesi gerekiyor. Bunun için de önce yine biz Türk Veteriner Hekimleri Birliği olarak Mevzuatının, yani bir yasasının ortaya çıkmasını e, talep ediyoruz, önemli görüyoruz. Bu mevzuata göre de demin söylemeye çalıştığım yapı e, oluşturulmalı. Tabii bir de bütçe tarafı var. Bu üçü bir araya geldiği takdirde biz ülkemizde e, hastalıkların eradikasyonu, daha sağlıklı insan yaşamını, hedefini gerçekleştirmiş olacağız. Bu vesileyle bir şey daha burada özellikle belirtmek istiyorum. Veteriner hekimler koruyucu hekimliğin bahsettiğim hastalıklara karşı birinci basamağında olan meslek grubudur. Eğer bu hastalıklar hayvanlarda e, hapsedilir, yani orada tutulursa efendim insanlara bulaş söz konusu olmuyor. Dolayısıyla bahsettiğimiz işte korunma şeyden daha önemli, etkili ve ekonomiktir derken veteriner hekimler bu noktada önemli görev ifa ediyorlar. Covid on dokuz zaten bunu bir kez daha gözler önüne serdi. Veteriner hekimlerin hizmetlerinin. Ee, biz şöyle dedik, veteriner hekimsiz sağlıklı bir yaşam olacak ama sağlıklı bir yaşam olmaz. Sağlıklı ve dengeli beslenmek için mutlaka hayvansal proteine ihtiyaç var. Hayvansal proteini sağlıklı bir şekilde insanların tüketimine arz eden meslek grubu birinci e, derecede veteriner hekimlerdir. Dolayısıyla temel sağlık hizmetleri içerisindedir. E, bu vesileyle bir de talebimizi dile getirmek istiyorum ki bunu her makamda uzun zamandan beri dile getiriyoruz. E, veteriner hekimler maalesef bu önemlerine rağmen ülkemizde sağlık meslek grubunda e, şey edilmiyor, müteala edilmiyor. Aslında yasada sağlık meslek grubu diye geçiyor. Sağlık hizmetleri sınıfı diye ama çeşitli hakları açısından mesela sağlıkta şiddet, bizim meslektaşlarımız kliniğinde, dağda, işte ahırda, rastgele gıda denetimlerinde, bakın veteriner hekimlerin en önemli görevlerinden bir tanesi e, gıda güvenliği, insanların sağlıklı, e, güvenilir gıda tüketmesi. Buralarda saldırıya uğruyor. Yani biz iki bin yirmi iki yılında gittik, işte Sorgun'da bir arkadaşımız mezbahada veteriner hekim arkadaşımız bıçaklanarak hayatını kaybetti.
Araştırdınız mı? Neden? Sonuç niye oraya gelmiş?
O, e, yani diğer taraf işte bu arkadaşımız tabii mezbahanın sorumlu olması dolayısıyla e, hayvanları ayırıyor. Hasta olan hayvanları satışa sunmuyor. Efendim onun iç organları falan da tabii gözden geçiriliyor, karaciğeri falan. Hastalık olduğu takdirde bunlar satışa sunulmuyor. Ve böyle bir takım şeyler yüzünden e, hayvan sahipleri tarafından iki bin yirmi ikinin yirmi beş Nisan'ında maalesef arkadaşımız, benim de iyi tanıdığım bir arkadaşımız hayatını kaybetti. Ee, başka şeyler, işte kliniğinde diğer bir bayan üstelik bir veteriner hekim kliniğinde E, efendim e, siz niye böyle yaptınız, şöyle ettiniz, işte yüksek ücret istediniz falan gibi. Halbuki bütün ücretler ülkede buradan geçer. Türkiye'de yetmiş tane veteriner hekim odamız var. E, dokuzu bölge, altmış biri normal il odamız. E, onların bölgelere göre, kanuna göre, çünkü bunu kanun vaaz ediyor. Biz e, çıkardığımız bir mevzuat değil. Veteriner hekimlerin asgari ücretleri diğer mesleklerde olduğu gibi bütün odalardan buraya gelir. Burada Merkez Konseyi tasdik ettikten, kabul ettikten sonra uygulamaya konulur. Hiç kimse keyfi kendine göre öyle bir şey olduğu takdirde zaten bize geliyor konu. Gerek yasal şey neyse prosedür onu uyguluyoruz. Dolayısıyla şimdi sağlıkta şiddet, sağlık meslek grubunda iki, e, üç hekim var dünyada. Veteriner hekim, beşeri hekim, yani tıp ve diş hekim. E bunun bu, bu meslek gruplarından iki tanesi farklı. Veteriner hekimler Türkiye'de farklı şekilde muamele görüyor. E, hem çalışan veteriner hekim meslektaşlarımızın hem de emekli olan veteriner hekimlerin özlük hakları maalesef o konuda çok geride. Yine bir bu vesileyle ben teşekkür ediyorum size. Veteriner hekimler Covid on dokuz e, sırasında sokağa çıkma yasağından muaf tutulan meslek grubu. Yani sokağa çık.
Evet.
Niye? İhtiyaç olduğu için. İnanınız olsun gece gündüz, cumartesi pazar, mesai mefhumuna falan bakmadan hem kamuda çalışanlar hem serbest olarak çalışan arkadaşlarımız şeyler çalışmalarına yedi yirmi dört derler ya, öyle devam ettiler. Ee, saldırıya uğrayan, şiddete uğrayan ya da zor şartlardaki arkadaşlarımızın hemen tamamıyla ben bizzat görüşüyorum. Nasıl oldu? Hadise nasıl oldu? Ya da bir kaza yaptılar aşılamaya giderken nasıl oldu? Kazanın sebebi neydi falan gibisinden. Hem arkadaşlarımıza moral şeyini yükseltmek amaçlı hem de konuyu detay olarak bilgi sahibi olmak için bunları ilgili makamlara da iletiyoruz. Şimdi mezbahada ben mezbaha veteriner hekimliği yaptım. Hayvanlar muayene ederken geliyor bir karka gövde, tüberküloz hayvan. Şimdi bunu satışa şey, onun sahibi kimse ona katlanacak. Devlet ayrıca bu tip hastalıklarda bir destek verir filan. Bu işin ayrı tarafı.
Tabii sağlıklı değilse onu nasıl sunacaksınız siz? Yani vicdanen kaç kişiyi hastalandıracak?
Ha, evet. O.
Normal tabii yaptığınız.
Şimdi dolayısıyla en azından Türkiye'deki bütün mezbaha ve kesimhaneler veteriner hekimin muayenesi sırasında veteriner hekimler sağlıkta şiddet kapsamına, yasa kapsamına alınmadı ama en azından o, o saatlerde bir kolluk kuvvetinin orada görevlendirilmesi lazım.
Doğrusu o.
Bunu e, görüştüğümüz sayın bakanlarımızla, Ve diğer bürokrasideki bürokrat arkadaşlarla, genel müdürlerimize çeşitli vesilelerle, çeşitli zamanlarda arz ettik. E, bakıyoruz, mesela önce Erzurum'da bir hadise oldu. Şimdi e, şey şu, oradaki uygulama şu şekilde: bir kesimhanetin bir veteriner hekimi var. Bu veteriner hekim kesilen hayvanları kontrol etti ama en sonunda kamu veteriner hekiminin gelip orayı, onları muayene etmesi gerekiyor. Niye? Çünkü oradaki veteriner hekim işverenin personeli. Yani bir kamu şeyi gerekiyor orada. E, tasdik etmesi lazım. Arkadaş gidiyor. Efendim bir vatandaş geliyor. Diyor ki benim düşüm raporu istiyorum hayvanı, kesilen hayvan için. Arkadaşımız da prosedür gereği diyor ki e, hayvanın şeyini, kimlik bilgilerini e, kapsayan şeyden e, taşıyan bir şey oluyor, pasaport oluyor. Pasaportu getir hayvanın diyor. Telefondan bir pasaport gösteriyor yani o hayvanların şey değil. E, diyor ki ben diyor hayvanım diyor e, dün kesildi. Şeyde diyor ki arkadaş bu şeye uygun değil diyor yani. Dün kesilen hayvanın pasa şeyini, düşüm raporunu benden niye istiyorsun? Getirdiği pasaport hayvana ait değil. Yani başka bir pasaportu gösteriyor.
Evet, evet, evet.
Bunun üzerine ben tabii arkadaşlar görüştüm. Ee, bir yumruk diyor şey, gözlük diyor şey, ben düştüm yere diyor. E yerde neyse.
Yani şiddet olmaması gerekir.
E şimdi orada kolluk kuvveti olsa değil mi? Bir de veteriner hekimin muayene salonuna, bak ben mezbaha veteriner hekimliği yaptım. Muayene sırasında salonda bir kasap olur, baş kasap, mezbahanın, bir de ben olurum. Başka kimse giremez salona. Efendim o gövde benim, e, veteriner bey ona dokunma. Böyle şey olur mu ya?
Evet. Biraz daha önlemlerin alınması lazım diyorsunuz.
Gıda denetimine gidiyor, numune alacak. Mesela İstanbul'da kaç kez oldu. Diyor ki sen numuneyi yanlış aldın diyor. Yani aslında oradaki şey zorluk çıkar. Yanlış aldıysa şey dersin. Yetkili yere müracaat edersin. Dersin ki böyle. Efendim e, o da diyor ki tamam yanlış aldıysam diyor şey e, şikayet merci var. Sen benimle nasıl konuşuyorsun diye. Şimdi o, o zaman bir caydırıcılığının olması lazım.
Tartışmalar orada olmaması gereken olacak. Evet.
Yani veteriner hekim yanında gıda mühendisi arkadaş var. E, belki ziraat mühendisinin işte gıdayla ilgili hepsi birden saldırıyor. Bunun için e, biz dedik ki veteriner hekimler sağlık meslek grubunda olması dolayısıyla hatta mecliste de ya iki bin yirmide bir e, şeyimiz oldu, talebimiz oldu. Kanun e, değişikliği vesaire şeklinde e, şey yapılarak biz maalesef orada yer almadık. O zaman da T C K'nın ilgili maddesine göre bir düzenleme yapılsın.
E, tüm kamu görevlileriyle ilgili. Ya da dediğim gibi zaten mezbaha kontrolü günde şey, e, muayene saati bellidir. Birkaç saattir. O birkaç saat artık iki saat, üç saat orada kolluk kuvvetlerinin hazır bulunması lazım. Ki bu saldırı ve şiddet olaylarının e, durdurulması açısından biz yeni e, o Sorgun'da yaşayan şey yaşanan olayda hayatını kaybeden Orkan Lale isminde bir meslektaşımızdı. Başka Orkanlar olsun istemiyoruz Türkiye'de.
Önemli bir konu başkanım. İlgililer ilgilenecektir diye düşünüyorum. Siz de bu konuda çalışmalar yapıyorsunuz. Efendim son iki dakika e, son mesajlarınızla yayınımızı toparlayalım istiyorum.
E, şunu bir kez daha ifade ediyorum. Dünya Kuduz Günü e, vesilesiyle biz Türk Veteriner Hekimleri olarak bir kez daha e, şunu vurgulayalım. Kuduz yüzde doksan nokta dokuz ölüm yapar ama yüzde yüz önlenen bir hastalıktır. Herkes sorumluluğunu, bütün kurum ve kuruluşlar sorumluluğunu, görevlerini yerine getirdiği takdirde hiçbir acı, can kaybı ya da olay biz yaşamayız. Veteriner hekimler özellikle bu konuda çalışmalar içerisinde devam ediyorlar. Onların sorunlarını ortadan kaldıracak bir takım tedbirler ve önlemler de alınması gerekiyor. Sözü şöyle, ben özellikle size tekrar teşekkür ediyorum bu fırsat için. Şimdi harekete geçmezsek diyoruz kuduzla ilgili, yarın geç olacak.
Geç kalmak. Sayın Başkan teşekkür ediyoruz. Çalışmanızı takip edeceğiz. O zaman yayınlara devam edeceğiz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Bugün Ali Eroğlu ile beraberdik. Veteriner e, hekimlerini Merkez Konseyi Başkanımızla değerlendirdik. Dünya Kuduz yirmi sekiz Eylül Dünya Kuduz açısıyla alakalı Kuduz günü. Değerlendirdik. Sayın Başkan'a sorduk. Sayın Başkan'a alabileceklerimizi aldık. Mesajları var. Başka konulara da girdi. Tabii sorunlar var, çözümler var, çalışmalar var. Onları da almaya çalıştık. Başka bir yayında karşınızda olacağız. Sağlıcakla kalın, esen kalın.